Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eslem'in doğum gününü kutlayacağız. Bir de şu olabilir.
Konuşma yapacak. Şimdi burada bekleyeceğiz onları. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Arkadaşlar, bugün Eslem'in doğum günü. Ben bu anı uzun zamandır bekliyordum. Çok büyük bir doğum günü partisi yapmak istiyorum. Onun için bugün için çok sabırsızlanıyordu. Ama bizim sürpriz yapmayacağımızı düşünüyordu. O yüzden bence ona büyük bir sürpriz olacak. Şimdi ben hemen saat şu anda bayağı erken. O yüzden bir duş almak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben banyomu hızlıca yaptım. Şimdi birazcık cilt bakımı yapacağız. İlk öncelikle saçımı kurutmak istiyorum. Evet, saçım çok güzel kurudu. Şimdi tarayacağım. Şimdi bugün izin aldım işten. Gidip sabah oluyor. Gidip pastayı, doğum günü parti yerini falan hazırlayacağız. Davetleri gönderdik. İstediğimiz davetli kişileri. Pastayı falan ayarlamam gerekiyor. Daha dünden baktım aslında birkaç pasta süsleri falan hallettim, aldım. Gerçekten çok güzel bir gün olacağını umut ediyorum. Şimdi doğum günü partisi için hazırlanmayacağım aslında. Dışarı çıkmak için hazırlanacağım. Sonrasında doğum günü partisi için bir şeyler yapacağız. Doğum günü partisi için farklı bir kıyafetim var. Evet. Şimdi çocuklar uyanmadan hemen gidip gelmem lazım. Zaten uyanırlarsa Alya bakar onlara. Öyle düşünüyorum. Şimdi hemen gidip gelmem gerektiği için bakayım çantadan. Tamam. Hemen gidip pastamızı seçeceğiz. Bunun için bir balık restoranı var. Yan tarafı pastane olarak biliniyor. Orada çok güzel pastalar gördüm. Onlardan alacağım.
Şu çantamda listesi olması lazım. Evet, buradaymış. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Heyecanlıyım. Çok büyük bir doğum günü partisi istiyorum. Bu yıl Eslem 6 yok. 6 yaşına giriyor, evet 6 yaşına giriyor ve seneye boyu falan çok uzayacak. Ya bu sene de bayağı bir uzar diye umut ediyorum. Boyunun uzamasını çok istiyor. Ve bugün için çok heyecanlanıyorum. Merhaba, ben Melisa Hanım bana bu pasta listesini vermişti. Melisa Hanım ne tarafta, yani onunla görüşebilir miyim? Tabii ki. Melisa Hanım içerideki mutfakta size yardımcı olabilir. Tamam, tamam. Merhaba. Merhaba. Siz pasta için gelmiştiniz değil mi? Evet, ben pasta için gelmiştim. Acaba pasta yani sizin şu anda gösterebileceğiniz gibi bir yerde. Ben bir tane böyle pasta var. Bir tane de bunun morlusu var. Morlusunu tavsiye ediyorum. Bu da çok güzel bir doğum günü kızı pastası. Biz ikisinden de alabilir miyiz? Tabii ki. Çünkü biz çok kalabalık olacak da. Tamam, tabii ki hemen hazırlıyorum. Peki yani bu çilek aromalı, diğeri de böğürtlen aromalı değil mi? Evet evet. Öyle olsun lütfen. Tamam. Pastalarınız bir 3 saat sonra, yani saat böyle 5 civarlarında, yok, 12 civarlarında alabilirsiniz. Tamam. Bir de şuradaki bardaklar çok hoşmuş. Bardak alabilir miyiz acaba? Oradaki kokteyl bardaklarından daha çok var mı acaba? Var olması lazım. Bir bakarım. Eğer varsa veririm. Yiyecekler için içerideki şefime danışmam lazım. Evet öyle. Liste isterseniz verin bana. Yazdınız mı? Evet, zaten sizden almıştım. İşaretlediğim, istediğim pastalar. Tamam efendim. Pastanız 3 saate hazır. Tamam. Evet arkadaşlar, pasta siparişimizi verdik. Şimdi buradan yemeklerimizi seçeceğiz.
Evet arkadaşlar, yemeklerin bir kısmını buradan alacağım. Bir kısmını da böyle hamburgerdir, pizzadır öyle şeyler alacağım için sokak lezzetleri var. Oraya gideceğim. <coughs> Çok özür diliyorum. Sokak lezzetleri var. Oraya gideceğim. Ve çok güzel bir yer. Ben orayı çok seviyorum. Sürekli oradan alıyoruz. Şimdi oraya gidip diğer şeyleri alacağım. Burada şu anda yapılıyor pastamız da, yemeklerde. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi geldik. Ben burayı çok <coughs> çok seviyorum. Şimdi buradan çocukların ilgisini çekecek tatlı alacağız. Merhaba. Merhaba. Ben şu donatlardan birkaç tane istiyorum. Keklerin hepsini istiyorum. Bir de şu olabilir. Tamam efendim. Tamam. Çok teşekkürler. Şuradaki şekerleri de alayım ben. Bu şekerlerden mi? Bunlardan mı? İkisini de alayım. İkisi de çok güzel, çocukların ilgisini çeker. Teşekkürler. Bundan zaten orada yaptırıyorduk pizzadan. Merhaba. Bir tek böyle yeşil sebzelerden kaldı. Ha tamam, biz öyle alalım o zaman. Kaç tane olsun? Bir. Başka poşet var mıydı? İleride olabilir. Ben sizin poşetinizi tutarım. Merhaba, poşet var mı? <coughs> Maalesef. Artık çantamızda taşıyacağız. Ya neyse, ben çantama koyayım o zaman. Evet, zaten bir tek artık hamburger alacağız. Onu da merhaba. Merhaba. Buradan direkt biz yapıyoruz paket, değil mi? Evet. Şöyle alıyorum. Bunları da paketleyelim. Evet arkadaşlar, buradaki alışverişimiz bitti. Şimdi ben evi dönüp evi toparlayacağım. Voxelia'da olacak. Voxelia'yı çok seviyor çünkü Eslem. Oradaki boş çimenlik alana kuracağız. Neyse, evde görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Çok heyecanlıyım. Bağırıyorum birazcık. Burada geçen alışverişten kalan poşeti buldum. Neyse. Şimdi bunları direkt buraya koyacağım. Çünkü bunları direkt Voxella'da açacağız. <coughs> Şimdi çocuklar daha uyanmadığı için ben dur burada hamburgerler varmış. Ve pizzalar var. Bunları nasıl saklayacağım ben ya? Eslem'in bakmadı. Ha, şu çiçeklerin arkası. Ben buraya Eslem'den sakladıklarımı koyuyorum. Şöyle koyalım. Dur. Neyse, burada hiç dikkatini çekmez herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradaki dağ gibi bulaşıkları yıkayacağım. Sonrasında çocuklar uyanacak. Eslem teyzesine bırakacağım Eslem'i. Alya ile birlikte Voxella'ya gideceğiz. İşim olduğunu söyleyeceğim Eslem'e. Voxella'da hazırlıkları yapacağız. Sonra eve geleceğim. Süsleneceğim, püsleneceğim. Sonra davetlileri alacağız içeriye. Öyle. Sonra doğum gününü başlatacağız. İlk önce bulaşıkları yıkamam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi bulaşıkları yıkadım.
Evet arkadaşlar, şimdi bulaşıklar bitti. Şimdi ben hazırlanacağım. Voxella'ya gideceğiz. Yani poşetle götüreceğim. Şurada malzemeler var. Şunu boşaltacağım mesela. Şunu boşaltayım.
Sonra toplarım. Şimdi ne götüreceğim? Evet, dondurmalardan götüreceğim. Ama bunları ayrı bir kaba koymam lazım. Şunu koysam sığar mı? Dur bir başka poşette deneyelim. Sığmıyor. O zaman bunu ben elime alırım. Sonra şuna çantamda kalan şunları koyalım. Burada şimdi bayağı uyudukları için, yani çok uyudukları için bunları kaldıracağım.
Bunları ilk önce saklayacağım tabii ki. Bunları çaktırmadan buzdolabına mı koysam? Neyse. Şimdi bardak götüreceğim. Bir kere bardaklar. Meyve suyu götüreyim. İçiler. Dolaptan alacağım bir şey yok. Abur cuburlara bir bakalım. Burada da çok abur cubur kalmamış zaten. Alacağım bir şey yok. Şu odaya bir bakayım. Buradan da alacağım bir şey yok. Kısık konuşuyorum çünkü uyuyorlar. Tamam o zaman. Şimdi tamam. Belki şu resmi bir yere koyayım. Çok tatlı oluyor. Eslem yapmış bana. Evet şimdi bunları saklayıp Eslem'i teyzesi gelecek. Bunları dolaba koyabiliyor muyum acaba? Evet dolaba koyayım bu şekilde. Şunu da koyayım. Tamam. Şimdi kahvaltı yapmadan gidiyor. O teyzesini de yapar. Biz söyleyemedim. Alya'yla bir şeyler yeriz. Eslem, Eslem. Anneciğim, teyzen gelecek seni almaya, tamam mı? Teyzen de bir şeyler yiyeceksin. Benim işim var acil. Hemen çıkacağım, tamam mı? Ablam, o benimle gelecek. Ben niye gelmiyorum? Çünkü ablanın okul işi işte. Ben de geleceğim. Kızım, yani biliyorsun. Bizim işlerimiz oluyor. Hadi bu seferlik idare et. Of, fırçala bakayım dişine. Tamam, ben senin kıyafetlerini ayarlayayım. Ne giysin Aslan? Bunu mu giysin? Şunu giysin. Bu gözlüğünü takabilir. Bir de şu tokayı takabilir. Çantasını da hazırlayalım. Tamam. Bir de bez koyalım. Fırçaladın mı kızım? Hı hı. Tamam. Bunu da koyduk mu? Al bakalım, çantan hazır. Gel şimdi. Anne, ben teyzemde mi yapacağım kahvaltı? Evet kızım. Yay. Ne oldu? Niye, teyzen çok güzel mi yapıyor? Evet, teyzem kahvaltıda çok güzel yumurtalı bir şey yapıyor. Bunu takacak mısın? Yok, bunu takmayacağım. Tamam, hadi bakalım şimdi teyzen gelecek. Al bakayım bunu. Şimdi otur içeride, tamam mı? Ben ablanı kaldıracağım. Tamam anne. Televizyonu açar mısın? Tamam kızım.
Senin seyrettiğin kanal hangisiydi? Ha, bu. Tamam. Alya, Alya kalk kızım. Hadi hadi hadi. Anne ne oluyor ya? Hadi bugün Eslem'in doğum günü. Aa sahi. İlk önce Voxella'ya gideceğiz. Elbiseni giyme. Tamam ben bir şey giyeyim o zaman. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi Eslem'in teyzesi geldi. Sen alıyorsun değil mi Eslem'i? Evet ben alayım. Teyzeciğim ne yapıyorsun? Ne haber? İyiyim. Biraz moralim bozuk sanki. Teyze beni bırakıp gidiyorlar. Ama ben seni Luna Park'a götürürüm. Yay! Hadi gel gidelim o zaman biz. Tamam neyse. Sonra Voxella'ya gel tamam mı? Söylediğim saatte. Tamam. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Paketleri çıkartacağız. Gideceğiz. Sonra tekrar geleceğiz. Eslem hazır mısın? Ay Eslem diyorum. Ya Ayla hazır mısın işte? Hazır mı anne? Tamam hadi gel bana yardımcı ol. Of, en sevmediğim kısım işte. Onu taşıyacaksın sadece. Bak bütün ağırlık bende. Bir de çantamı alırsan çok sevinirim. Tamam anne alayım. Anahtar. Evet arkadaşlar şimdi biz hemen çıkıyoruz. Voxella'ya gideceğiz. Voxella'da görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi Voxella'dayız. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben size salonu göstereyim. İçeride şarkılarımız başladı şu anda. Tamam. Fotoğraf bölümünü de göstereyim. Bakın burası. O misafirler gelmiş bile. Evet ama şu anda izledikleri için birazcık kalabalıklar. Siz yiyecekleri buraya koyacaksınız. Merhaba çocuklar. Merhaba. Evet ben sorumluyum buradan. Ben yerleştireceğim. Tamam. Yani bir sorun var mı? Biz ortamla ilgilenebilir miyiz? Tabii ki siz ortamla ilgilenseniz zaten iyi olur. Ben bunları yerleştireceğim. Tamam anneciğim ver çantamı. Evet birazcık dağılabilir miyiz? Tabii ki. Çekilin ya biz varız burada.
Evet. Hadi gel fotoğraf yerine gidelim bir bakalım. Burasıymış. Ay anne, şu maskeyi ben takabilir miyim? Kızım hiç kıyafetine uyar mı bu? Of. Hii, bu saçlar çok güzelmiş anne. Ben de yaptırabilir miyim? Belki. Uf anne sen de her şeye. Tamam gel kızım. Şimdi alanı hallettiğimize göre hemen eve gidip hazırlanacağız. Çünkü biraz sonra gelecekler. Ha. Bir de ben yemekleri alacağım. Şu tarafta yemek salonu olacak. Bir de pastaları alacağım. Ha. Evet, bir de pastaları alacağım. Ha, sen istersen eve git, Eslem'i karşıla. Tamam o zaman ben eve gidiyorum. Görüşürüz. Sonra ben de diğerlerini alınca eve geleceğim. Tamam. Arkadaşlar burada size bir şey söylemeyi unutmuşum. Ben yemeklerden vazgeçtim. Çünkü yemekler yani çok şey oluyor. Bir de pasta için bu tabure oluyorsa bunu alacağım. Merhaba. Merhaba. Ah, pastalar çok ağır da. Ha, ben hemen alayım. Bir şeye bakmak istiyorum. Ha tamam oluyor. Bu tabureyi alacağız çünkü orada masa yok. Tamam geri getirirseniz sorun yok. Liste sizde kalabilir. Tamam o zaman görüşmek üzere. Bir daha bekleriz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi ben gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Eslem biraz sonra gelecek. Ben de eve gitmem lazım hemen bırakıp. Evet arkadaşlar şimdi ben eve geldim. Alya hazırlanmış gördüğünüz gibi ve çok şık olmuş. Şimdi ben de öyle şık olmak istiyorum. Bu yüzden şimdi ben ne giyeceğimi karar vereceğim. Şu ya da bunu giyeceğim. Bence bu. Çünkü daha elbisemsi bir şey giymek istiyorum. Şimdi bunu giyeceğim. Ama ilk önce makyajımı yapacağım. Şöyle. Şimdi hemen makyajımı yapıyorum. Arkadaşlar şimdi giyineceğim ve saçımı yapıp hemen çıkacağız. Evet arkadaşlar şimdi ben hazırım. Hemen gel bakayım. Ah, Ceylin. Evet, Ceylin'i sütünü aldık. Hadi kızım çıkıyoruz. Tamam anne. Köpekçik de gelsin ya. Pembe.
Pembiş. Evet, tamam yazsın hadi. Hadi çıkıyoruz arkadaşlar. Voxella'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. Sanırım Eslemler de biraz sonra gelecekler hemen. Çok güzel burası. Evet, burada <laughs> konuşma yapacak. Şimdi burada bekleyeceğiz onları. Doğum gününü kutlamamış olabilirler ama belki kutlarlar yani küçük bir hediyeyle falan. <gasps> İyi ki doğdun Eslem. İyi ki doğdun Eslem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Eslem. Anne. Hadi hadi üfle mumları. <laughs> Anne çok eğlenceli. Hadi bakalım şimdi doğum gününe ilgili ne hissettiğini söyle mikrofona. Ben bu doğum günü çok sevdim ve çok mutlu oldum. Sizi çok seviyorum aile. Hadi bakalım şimdi partinin tadını çıkar. Pasta keser misin bana? Tamam keserim, bak arkadaşların orada. Arkadaşlar. <gasps> Eslem, Eslem. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.